Ödemiş Belediyesi Nikâh ve Düğün Salonu'nda Doğru Gelecek, Doğru Tercih adı altında öğrencilere Üniversite ve Meslek Tanıtım Günü semineri düzenlendi. 18 üniversitenin stand kurduğu seminere Ödemiş Kaymakamı Fatih Aksoy, Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş ve çok sayıda öğrenci katıldı.
Gençlerimizin üniversiteye girişleri nedeniyle davet ettiğimiz 18 üniversitenin burada tanıtımları vardı. Seminerler var içeride. Meslek kariyerler açısından tanıma adına da güzel çalışmalar var. Dileriz gençlerimizin üniversiteye yerleşmesinde büyük katkısı olur, olacağına inanıyoruz. Katkı sunan bütün üniversitelerimize, okullarımızın buraya gelmesi adına da Milli Eğitim Müdürü de özellikle Kaymakam Bey'in onayıyla ilgi daha çok, yani çocukların buraya ulaşması. Dileriz ilçemiz gençlerine çok yararlı olur.
Çocuklarımız bir yıldır yaklaşık, bazıları 2 yıldır üniversite sınavlarına çalışıyorlar. Haziran'ın 18-19'unda sınavları var çocuklarımızın. Bir senelik çalışma süresince belli zamanlarda motivasyon kayıpları yaşanıyor. Böyle organizasyonlarla çocuklarımızın birbirleriyle etkileşim kurmaları, motive olmaları açısından önemli. Hem de tercih edecekleri üniversiteleri tanımaları açısından, üniversitelerin kendilerini çocuklarımıza tanıtmaları açısından önemli. İnşallah faydalı bir gün geçirir çocuklarımız, üniversitelerimiz ve gençlerimizin başarılarını görmek istiyoruz hep beraber. Teşekkür ederim emeği geçenlere.